Hepinize selamlar dostlarım, videoma hoş geldiniz. Ben Muhammed. Bugünkü videomda sizlerle birlikte Pet Simulator serimize devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videomuzda bayağı bir para gömeceğiz. Ve ilerleyebildiğimiz kadar ilerleyeceğiz. Gördüğünüz gibi dayanamadım. Evet, dayanamadım. Bir arkadaştan gittim bir sürü pet aldım. 4 tane. Buranın en iyisiymiş. Arkadaşlar şey öğrendim. Bu dünya bittiğinde bir dünya daha varmış. Bayağı uzun süreceğini düşündüğüm için serimizde sıkmasın diye birazcık pet yardım aldım ve de arkadaş cem attı bayağı bir. Bu cemleri şimdi harcayacağız ve de bu sırada şey yapacağız. Gidebildiğimiz kadar yer açacağız. Sonrasında ben seride şey yapmak istiyorum. Şu an oyunun güncel en yüksek yerine yetişmeye çalışmak istiyorum. Biliyorsunuz okullar olduğu için biraz yavaş video geliyor. Bu sıkışıklıkta bu düşük petlerle ilerleyemeyeceğim için böyle bir yardım almak istedim. Arkadaşlar şimdi ne yapsak? Ne yapalım? Gelelim şuradan bir paramızı her şeyi gömelim. Cemler zaten bayağı fazla. Evet. Paramız bitmek üzere. Evet arkadaşlar, upgrade'lerimizi fullledik. Şu an çok büyük bir hız artışı olmadı ama olsun. Ben bir de şey yapmak istiyorum şuradan. Ne yapsak? Ya da koşalım ya. Bu arada arkadaşlar video biraz hızlı giriş yaptım. Eğer bu videoyu beğenirseniz aşağıdan like atmayı unutmayınız. Çünkü serinin devam etmesi için bol like'ın gelmesi lazım. Ayrıca kanala abone değilseniz aşağıdan kanala abone olarak ve de bildirimleri açarak beni mutlu edebilirsiniz. Ve de çok sohbet etmek istiyorsanız Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Açıklamada linki var. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. Biz hemen videomuza devam edelim. Öncelikle arkadaşlar buradan gelip yeni alanımıza geçelim. Burası nasıl bir alan? Bayağı bildiğim buz, her yer mavi, gözüm alıyor şu an. Solda bir VIP alanı gibi bir yer var galiba. Bir bakayım nasıl açılıyormuş burası. Muhtemelen VIP alanı. Neyse biz devam edelim. Günceli yakalamak istiyorum arkadaşlar. Bayağı geride kalmışız. Şu an gördüğünüz gibi sol altta 2x coin eventi de var. Bu da varken biraz hızlı gitmek istiyorum. Şu an ne oldu? Yeni bir alan açtık. Burası da geçtiğimiz alanlara benziyor. Birazcık değiştirilmiş. Hemen devam edelim. Evet. 50 milyona bir tane daha bölge açtım arkadaşlar. Burası bayağı güzele benziyor. Lavlı falan. Etraf neon. Bayağı güzel parlıyor. Merkezde de bir tane dev gibi chest'imiz var. Bakalım kırdığımızda ne kadar para verecek. Bu arada arkadaşlar ben bunu kırmadan bir tane şey açayım. Neydi bunun adı? Çabuk aç. Kırıyorlar.
Kullan kullan. Tamamdır. Evet arkadaşlar, şuradan bir tane şey kullandım. Triple coin boost'u. Bir de altta zaten 2x coin event var. 6 katı çıktı. Umarım öyledir. Az önce rank atladım arkadaşlar. Champion oldum. Paramız da 1 milyara yaklaştı. Evet, chest'imizi kırdık arkadaşlar. 2,5 milyara yakın paramız oldu. Chest sürekli spamlanıyor galiba. Biz daha fazla beklemeyelim. Hemen yeni bölgeye geçelim. Aha, 250 milyona galiba yeni bir dünyaya atlayacağız. Ne diyor? Fantasy World. Bizi ikinci oyundaki bir topla fırlattı. Bakalım nasıl bir yere düşeceğiz. Evet arkadaşlar. Güzel bir alan. Solda bir shop var. Bakayım burası neymiş. Robux Shop. Solda yine ne kadar pet açtığımızı gösteren bir yer var. Orada petlerimizi enchant etme var. O ne olduğunu bilmiyorum. Bakarız. Burada arkadaşlar yeni bir para birimine geçti. Değişik şöyle bir gri bir coin. Ve de evet, buranın petlerini galiba yeni para birimiyle açabiliyoruz. Acaba önceki dünyada neyle açabiliyoruz? Oraya bir baksam mı? Arkadaşlar ben şu Fantasy Shop'un teleportunu alacağım. Bir de şuradan ilk shop'umuza bakalım bir. Buranın en iyi peti 563 milyon. Bakalım ne veriyor buranın en iyi peti. Evet, buranın en iyi peti 10K'lık bir pet verdi. Demek ki bu bendeki petler bunlardan daha kuvvetli. O yüzden hiç uğraşmayacağım. Ben teleportla yeni bölgemize geçeyim arkadaşlar. Şimdi öncelikle neyi incelesek? Şurada bir Enchanting Pets diye bir bölge var. Ayin falan yapıyorlar burada. Ne yapıyormuşuz burada? Anlamadım ama bir deneyeyim bir tane. Evet. Ne yaptı bu? Hiçbir şey anlamadım. Neyse, hiçbir şey anlamadım. Biz devam edelim. Bilen varsa arkadaşlar yorumlarda yardım etsin. Öyle baktım kaldım ekrana. Paramız da gitti boşa, diamond'ımız. Neyse, biz onunla uğraşmayız. Öğrenirsem yaparım ama. Biz ne yapsak? Şuradan bunları kıralım. Arkadaşlar bendeki petler bayağı kuvvetliymiş. Burada bayağı hızlı ilerleyeceğiz. Arkadaşlar burada hızlıca bir yeni bölgelere geçmek istiyorum. Mümkün olduğunca hızlı bir şekilde güncele yetişmeliyim. Yeni chestler bayağı bir yeni paradan veriyor. Fantazi parası ne bu artık? Evet, paramız kaç bin oldu? 60 bin oldu. Ben bu petler biraz da beni götürür diye düşünüyorum. O yüzden yeni bir bölge atlayacağım hemen buradan. Aldım mı? Lag mı girdi? Ne oldu?
Evet arkadaşlar, az önce bir aksaklık oldu. Oyun bug'a girdi herhalde. Ne kadar tıklasam da şu yeni bölgeyi açamadım. Hemen gir çık yaptım. Şu ileride ne var çok merak ettim. Bölgeyi açtık. Bakalım neler var. Heaven's Land, Hell's Land, Haunted Land. Nasıl açıyoruz buraları? Her bölgeyi fantazi parasıyla açıyoruz ve son bölge 150 milyon. Yanlış anlamadıysam şu an gidebileceğim en iyi yer şurası. Oranın içinde birazcık para gerekiyor. Ben şuradan birazcık para kazanayım. Evet arkadaşlar, bayağı bir para biriktirdim hemen şurada 2 dakikada. Bir tane bölge açtık. Evet, ilk baştaki bölgenin solunda her yerde de adalar var. Bu adaların içinde de güzelce chestler var. Şu tepede ne var çok merak ettim. Bir şuraya hemen çıkacağım. Bu galiba bir tane chest. Hemen şuna bir el atın. Oo. Oo. 670 milyonluk bir tane bu lahit gibi chest gibi garip bir şey. Bunu kırmamız kaç dakika sürecek acaba? Ben bir kırılmasını bekleyeyim bari. Bu arada arkadaşlar yanlış görmediysem diğer adalarda kendi içlerinde de farklı bölgeler var. Mesela şurada bir tane galiba burası Haven adası. İçinde 777 milyonluk bir tane bölge açmışlar. Güzel oldu ya bu video. En azından güncele yaklaştık arkadaşlar ama daha hala uzaktayım. Galiba oyunda 10 milyonluk 20 milyonluk petler varmış. Oralar eşmemiş, biraz daha uzun sürebilir ama seri devam ettikçe bence gelişiriz. Siz de videoları beğenmeyi unutmazsanız serimiz devam eder bu arada. Evet arkadaşlar, videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu büyük chest'i kırdık ve ne oluyor lan? 3 milyar paramız oldu arkadaşlar. Bu arada da ben bir şeyin içine girdim ama. Neyse, biz bu paramızı hemen bir şeyde harcayalım bence, Fantasy Shop'ta. O ne biçim isimse. Aklıma başka şeyleri çağrıştırıyor. Evet, buranın en pahalı peti neymiş? Buymuş. Şundan bir tane açsak nelik veriyor? Bakayım, Golden Green Cobra. Kötü de değil, iyi. Ay, dur. Pardon, şunun Cobra zannettim ya. Neymiş bunun gücü? 69K. Muhtemelen benim petlerden ne kadar güçlü? Bir tık daha güçlü bunlar.
Evet, bundan da ne çıktı? Golden Crocodile. Ve de bir tane de Cobra çıktı. Bunlar güçleri 76K falan, 70K. Bunları almaya gerek yok herhalde. Ben birazcık daha kasar. Şu Hell Pet'i mi bu? Samurai ekmiş. Aynen, Hell Pet'i bunlar. Evet arkadaşlar, bence bu videomuz burada kalsın. Arkadaşlar bu videomuzda birazcık yardım alarak fantezi bölgesine geldim. Güncele yavaş yavaş ilerliyoruz. Serimiz devam ederse arkadaşlar Heaven'a hele güncele iyice yaklaşacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayınız ve de kanalımıza abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.